Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla Yaşasın Hayat kaldığı yerden devam ediyor. İkinci 50'yi konuşmaya devam ediyoruz. Tabii çok önemli bilgiler alıyoruz sizden de.
Buyurun.
İkinci 50'de daha bilinçli olacağız tabii. Ne dedik? 30 yaş altın, 40 yaş gümüş ve 50 yaş köprüden önce son çıkış. Ve Osman hocamızı dinleyeceğiz. O köprüye girmeden önce aslında nasıl gitmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Çok önemli bilgiler veriyorsunuz. Tabii bu birçok yeni biyobelirteçe ihtiyacımız var dediniz. Bunlar neler? Biz bunları merak ediyoruz hocam bu ikinci 50'de.
Şimdi yaşam süresi uzadı tamam ama sağlık süresi uzamadı, büyük problem. Bilim insanları ki bunun başında Harvard'lı, Yale'li, Stanford'lu bilim insanları geliyor. Bunu söylemek zorundayım. Şapkaların önüne koydular. Yani biz elimizdeki 50, 100, 150 biyobelirteçle, yani bir insanın şekerini bilmek, insülini bilmek, kolesterolünü bilmek, trigliseriti bilmekle, karaciğer fonksiyonlarını 3 testle, böbrek fonksiyonlarını 2 testle, tiroid fonksiyonlarını 3 testle araştırmakla 30 yaşındaki bir adamın 60'ını, 70'ini, 80'ini garantiye alabilecek gibi görünmüyoruz. Acaba ne yapmalıyız ki biz bu insanın daha ileriki yıllarda başına gelebilecekleri önceden tahmin edelim. Yani size daha önce de anlattığım 5P tıbbının prediktif maddesi, yani tahmin edebilen, öngörebilen bir tıp oluşturalım. Ve bu prediktif tıp sayesinde, yani yarın bir gün Burcu'nun başına ne gelecek sorusuna cevap bulduğumuz zaman, bu prediksiyon yaptığımız zaman nasıl bir erken aktivite pozisyonu alacağım, yani proaktif davranacağım ki neticede hedefim olan 3. P'yi, yani preventif, koruyucu tıbba ulaşacağım. Görünen o ki bunun bir tek çaresi var, daha çok biyobelirteç. Yani ben daha çok biyobelirtece daha sık bakarsam Burcu'da işlerin nasıl gittiğini daha iyi anlayabiliyorum. Burcu'nun hangi gıdalarla kan şekerinin yükselip hangi gıdalarla yükselmediğini, hangi durumlarda kortizolünün, stres hormonunun artıp artmadığını, insülin seviyelerinin, şeker seviyelerinin değil sadece, buna eşlik edebilecek olan bütün metabolik belirteçlerini daha iyi görebilirsem ki bunlara biyobelirteçler diyoruz, daha kolay karar veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Daha doğru karar veriyorum. Daha uzun vadeli ve geleceği tahmin edebilen kararlar verebiliyorum. İşte bunu bize biyomoleküler tıptaki gelişmeler sağladı. Yani inanılmaz bir belirteç bolluğu işine doğru gitmeye başladık. Yani benim asistanlığımda hayal bile edemediğimiz insülin tayinlerini sadece tez yapmak için özel bir durum varsa izin alıp yapabildiğimiz o pahalı testi bugün ben ofisimde günde neredeyse 20-30 hastaya günde 3 kez bakmak üzere yapabiliyorum.
Yok, ama insülin bana yetmedi. IGF-1 bakabiliyorum. IGF-1'i biliyorum ki yüksek olan bir Osman Hoca, Allah korusun, prostat kanserine daha kolay yakalanıyor. IGF-1'i yüksek olan bir Ayşe Hanım meme kanserine daha kolay yakalanabiliyor. IGF-1 de yetmedi. IGF-1 bakmak da yetmedi. IGF-1'i düşük olan birisi de daha uzun ömre sahip. Yani yüksekse kötü, iyiyse iyi. mTOR genlerinize bakabiliyoruz. Sirtüinlerinizi takip edebiliyoruz. Sirtüin aktiviteleri olarak nikotin adenin dinükleotit dediğimiz o çok popüler olan bugünlerde NAD oradan devreye girdi. Glutatyonu kullanabiliyoruz. Ama aynı zamanda daha derine gidip ben folik asit eksikliğini kanda folat seviyesiyle bakmıyorum. Bir kirli gen diye bir gen kavramı oluştu şimdi. Kirli gen takibi yaparak acaba bu folik asit eksikliği kirli genden, yani metil tetrahidrofolat redüktaz geni eksikliğinden ve buna bağlı enzimatik bozukluktan mı kaynaklanıyor anlayabiliyorum. Katekol-O-metil transferaz dediğimiz geni karşılığındaki enzime bakarak anlayabiliyorum. Anlatmak istediğim şey şu. Eskiden 50, 100, 150 belirteçle karar verdiğim Burcu Hanım'ın geleceği ve mevcut sağlık sorunları ile ilgili problemleri bugün neredeyse 50 değil, 100 değil, 150 değil, 250 değil, belki 500 ayırtaçla anlayabiliyorum. Biyobelirteç tıbbı bu. Omik tıbbı da diyoruz bunu. Yani bu omik tıbbında proteomiklere bakıyoruz, yani proteinlerle ilgili bilgiler. Mikrobiyomiklere bakıyoruz, yani bağırsağınızdaki mikrobiyomun ne durumda olduğuna, metabolomikle bakıyoruz, metabolizmanızın ne durumda olduğuna, transkriptomiklerinize bakıyoruz, RNA'nıza, DNA'nıza. Ve sonuçta diyoruz ki bu arkadaş şu, şu, şu sorunları yaşama ihtimali olan bir arkadaş. 20 yıl sonra bu problemle karşılaşabilir. 30 yıl sonra şu problemle karşılaşabilir. Bir örnek vereyim size.
Lütfen.
Hocam ben de Alzheimer ihtimali var mı? Vallahi bilemem. Bir cevap. Bir ApoE4 geninize baktıralım. Eğer çift alel ApoE4'ünüz varsa ona göre plan yapalım. Ne demek bu? Eğer ApoE4 geninin çift alelini taşıyorsanız Alzheimer'e yakalanma ihtimaliniz %60 daha fazla. Dolayısıyla bu yeni biyobelirteçlerle biz sizin 80 yaşındaki Alzheimer'ınızı 60 yaşınız değil, 50 yaşınız değil, 40 yaşınız değil, 30 yaşınızda, 20 yaşınızda bile tahmin edebiliriz.
Şimdiden öğrenebilirim.
Ve size deriz ki kardeşim senin böyle bir genin var. Bu gen senin riskini arttırıyor.
Bir de bak, insülin direnci genin var, buna takla attırıyor. Senin şu, şu, şu egzersizleri yapman, şu, şu, şu besinlerden uzak durman, şu, şu, şu besinlere daha çok ağırlık vermen gibi çok ciddi bir sizi preventif yaklaşımla, koruyucu yaklaşımla hastalıklara karşı resmen zırhla donatabiliyoruz.
İnanılmaz.
Evet.
Hakikaten inanılmaz. Bir de tabii hep konuştuğumuz ilaç haline getirilmiş doğal moleküller de aslında ikinci 50 yolculuğumuzda oldukça işe yarayacak gibi görünüyor. Siz öyle söylüyorsunuz.
Öyle doğrusu doğru söyledim.
Evet.
Ben bilim söylüyor, ben bilime sözcülük ediyorum.
Evet, tabii tabii tabii.
Burada bizim yine 2000'li yıllarda bu Yaşasın Hayat kitabı bir dönüm noktası bence bizim sağlık hayatımızda olağanüstü bir hizmet gördüğünü düşünüyorum ve programımızın ismi de buradan geldi.
Evet. Hı hı. Evet.
Yaşasın Hayat ismini kim koydu biliyor musun? Sezen Aksu'nun ismi. Evet, yani kitabı yazdığımız zaman ben Sezen'e gönderdim.
Öyle mi?
Buna bir isim koy. Yaşasın Hayat ismini koydu Sezen.
Şarkıları gibi yine muhteşem bir isim bulmuş hakikaten.
Evet, güzel bir isim. Evet. Şimdi burada mesele şu. Biz 2000 yılında bu kitap çıkarken domates yiyin çünkü içinde likopen var demiştik.
Hı hı.
Ama armut yiyin içinde kuersetin var dememiştik. Bilmiyorduk. Ya da nar yiyin içinde elajik asit var dememiştik. Bilmiyorduk. Elajik asiti bilmiyorduk. Ürolitin, K, A'yı hiç bilmiyorduk. Şimdi şunu öğrendik. Domatesteki mucize likopen ise zerdeçaldaki mucize kurkumin.
Evet.
Elmadaki, armuttaki mucize kuersetinse eğer, yeşil çaydaki mucize epigallokateşin.
Hı hı.
Biraz daha ilerleyelim isterseniz. Fisetin diye bir madde var. Örneğin hurmada ama en çok da çilekte. Vücudumuzdaki yaşlı ve zararlı hücreleri yok ediyor. Peki başka? O kadar çok şey var ki başka, bu programı saymakla bir gün bir program yapalım. Bunları ayrı ayrı saymakla bitiremeyiz. Neticede yeni tıbbın hedefi şu. Tamam kardeşim, ben çilek yiyerek kuersetini alayım. Affedersiniz, fisetini alayım. Elmanın kabuğundaki kuersetini, armudun kabuğundaki kuersetini alayım. Soğandaki kuersetini alayım. Sarımsaktan alisin alayım. Lahanadan bu sulforafan alayım. Glukozinolat alayım. Ama ya sen bunları al bana ilaç haline getir. <laughs> Ben paşa paşa bunları daha fazla yutup, daha fazla, yani kış gelsin de lahana yiyeyim, yaz gelsin de çilek yiyeyim, fisetine ulaşayım, bırakayım. Kışın fisetini, yazın sülforafanı lahana yemiş gibi, çilek yemiş gibi alabileyim. Yeni tıp oraya gidiyor. Yani sizin vücudunuzda sahip olduğunuz, sizi bebekken, çocukken, gençken hastalıklardan koruyan ama yaşlandıkça azalan maddeleri ben sana vereyim. Sen o maddelerle yaşlanma yolculuğunu bir sağlık yolculuğu, bir ihtiyarlama, düşkünlük yolculuğu olmaktan çıkarıp bir sağlık yolculuğuna çevir. Var mı bunun örnekleri hocam? Var tabii. Şimdi siz glutatyonu almıyor musunuz? Alıyorsunuz.
Evet.
Ama Biliniz ki sizin evinizdeki çocuğunuzun sizde yarısı kadar glutatyon var. Sizdekinin yarısı kadar bende glutatyon var. Yani yaşlandıkça glutatyon rezerviniz azaldığı için daha çok mikroplara yakalanıp hastalıkları daha zor atlatıyorsunuz. Aynı şekilde NAD tedavisi diyorsunuz, nikotin adenin dinükleotit. Neden? Çünkü siz yaşlandıkça nikotin adenin dinükleotidiniz azalıyor.
Hı hı.
DNA tamir etme süreçleriniz azalıyor. Daha kolay kansere yakalanıyorsunuz. Belki 20 yaşındaki gençte kanser olmasının sebeplerinden biri kesinlikle sahip olduğu yüksek NAD gücü. NAD gücü. 80 yaşındaki bir kişinin kansere yakalanma ihtimalini 20 yaşındaki bir gence göre 4 kat artmasının nedeni sahip olamadığı, kaybettiği, yaşlılık nedeniyle bulamadığı NAD fakirliği. Hepsi bu mu? Hayır. Bunlardan birisi. O zaman ben size bunlarla ilgili gerekli maddeleri, antikanser madde deyince aklıma ne geliyor? Sülforafan geliyor, epigallokateşin geliyor, likopen. Likopenin meme kanserine karşı bir bariyer olduğu kesin. Prostat kanserine, kalın bağırsak kanserine karşı bariyer olduğu kesin. Ben o zaman niye bunlardan hep daha çok, daha fazla faydalanmıyorum? Yeni tıp buraya doğru gidiyor. Yani epigenetik besinler dediğimiz, hani biraz önce söyledim ya, doğru tuşlara dokunacaksın.
Evet.
Doğru tuşlara eline dokunmuyorsun, yediklerinle dokunuyorsun, düşündüklerinle dokunuyorsun, hareketinle dokunuyorsun, uykunla dokunuyorsun. Biraz daha ileri gideyim, siz biraz daha şaşırtayım bizi izleyenleri.
Lütfen.
Artık iş oraya gidiyor ki ben oturduğum yerden de yine egzersizimi her gün yapayım, söz veriyorum. Ama ofisimde kitap okurken ya da çalışırken de oturduğum yerden bana egzersiz yaptıran bir hap bulur musunuz? Buldular. Yakında çıkarsa hiç şaşırmayın. Lakfe diye bir hap. Ya da benim oturduğum yerde oruç tutmadığım halde bana oruç tutmuş gibi iki öğün açlık diyeti yaptıran bir hap var mı? O hap da bulundu. O da yakında piyasaya çıkacak. Yani siz hem oruç tutacaksınız hem de oruç tutmadığınız zamanlarda bile oruç tutmuş gibi sağlıklı yaşlanabileceksiniz.
Evet, aslında her şeye bir çözüm bulunan bir dönem. Sağlık teknolojisi ilerliyor.
Öyle yapay zekanıza yapay zeka diye bir çözüm bulduysanız bedeninize de bu çözümleri bulacaksınız.
Evet. Evet.
Sizin beyninizdeki yorgunluklara meydan <laughs> vermemek için yapay zeka gibi bir yenilikten faydalanma şansı veriliyorsa fiziksel olarak da bu şansı size bilim verecek, vermeye başladı ve daha da daha çok verecek.
Kesinlikle. Evet. Peki tabii bununla birlikte uzun yaşamla ilgili birçok sorular da geliyor izleyicilerimizden. Ben onlardan bir tanesini seçtim. Mesela iri bedenli olanların veya uzun boyluların Ömrü daha mı uzun olur diye bir soru var. Tam da bu uzun ömürden bahsederken bu soruyu da sormuş olayım ben hemen. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir bilgi var. Netleşmemekle birlikte doğruya yakın bir bilgi diye düşünüyorum. Var. Ya şöyle var. Uzun boylu olan kişilerin boy uzama süreçleri genellikle ergenlik çağlarında biliyorsunuz oluyor ve o ergenlik çağlarında o hızlı boy uzaması döneminde hemen takibi akabinde IGF-1 dediğimiz biraz önce söz konusu ettiğim o yaşamı uzatan veya kısaltan hormon seviyesi uzun boylarda daha düşük.
Hı hı.
Kısa boylulara göre uzun boyluların IGF-1 seviyeleri 40 ile 50 yaşlardan sonra daha düşük. Ve biz biliyoruz ki IGF-1 seviyesinin düşük olması çok düşük değil.
Hı hı.
IGF-1'in çok düşük olması ayrı bir sıkıntı. Çok yüksek olması çok büyük bir sıkıntı. Uzun boyların çoğu düşük IGF-1 ile yaşlanıyorlar. Düşük IGF-1 ile yaşlanmak demek daha az kanser ihtimali demek. Daha az insülin direnci ihtimali demek. Oradan bir avantajları olduğunu söyleyebilirim.
Evet, tabii şimdi hazır sorulara geçmişken izleyicilerimizden gelen soruları da sormak isterim.
Buyurun.
Parabiyoz yani genç kanı nakliyle gençleşme. Ne anlama geliyor bu hocam?
Yani bu vampir yaklaşımı. Drakula'nın biliyorsunuz hikayesinde bunlar bilinmiyorken Dracula bir vampir olarak gençlerin kanını emen birisi.
Korkutucu. Evet.
Yani vampirlik de zaten birazcık oradan geliyor ama genç kanının yaşlı insanları gençleştirebildiğine dair elimizde çok net veriler var.
Bu yapılıyor.
Ama genç kanını gençleşsin diye yaşlı insanlara vermek gencin genetik bozukluklarını, gencin sahip olduğu viral veya başka mikropları, başka hastalıkları, başka genetik hasarları da aktarma anlamına gelir. Ancak şunu araştırıyor şu anda bilim dünyası. Bu nereden geldi onu anlatayım. İki fareyi aldılar.
Hı hı.
Birisi yaşlı, ölmek üzere olan, iyi yaşlanmış bir fare, yani bayağı yaşlı. Birisi çok genç bir fare. Bunların derilerini birbirine diktiler. Gördüler ki genç fare zaman içinde yaşlanıyor. Yaşlı fare de zaman içinde gençleşiyor bu operasyondan sonra. Yani muhtemelen yaşlıların kanında onların yaşlanmalarını hızlandıran, gençlikle mücadele eden adeta bir takım maddeler var birikmiş.
Hı hı.
Gençlerin de kanında onları genç tutan, yaşlanmaktan koruyan bir takım maddeler var. Bu kandaki maddelerin bir kısmı, hatta bir tanesi çok net olarak izole edildi. Yani ama bunun bir madde midir yoksa 101 madde midir olduğunun cevabını bugün bilim verebilmiş değil. Biraz daha ileri gidelim. Plazma ferez diye bir yöntem var şu anda.
Evet, tam da onu soracaktım.
Evet. Ha.
İzleyicilerimizden de gelmiş hatta. Yani hızla popüler bir gençlik çeşmesine dönüşüyor denmiş.
Nedir soru?
Toksinlerden temizlemek zannediyorum. Bunun detayını sizden dinlersek daha da güzel olur.
Evet. Şimdi plazma ferez aslında hematoloji biliminde kanda biriken Bir takım toksik maddeleri, örneğin antikorları, antikor antijen komplekslerini ya da başka kirlilikleri temizlemede kullanılan, hatta çok yüksek kolesterolü olanlarda kolesterol de plazmaferezle düşürülebiliyor.
Hı hı.
Bir nevi kanı arıtma sistemi. Kanınızı alıyorsunuz, o kanın içindeki maddeleri arıtmaya çalışıyorsunuz. Ne yapılıyor bu işlemde? Yaşlı ve kanında toksik maddeler olduğu düşünülen insanların bu aletle, plazmaferezde plazması alınıyor. Onun yerine plazma görevi gören, elektrolitleri içeren, sıvı içeren temiz sıvı veriliyor. Ama hücrelere, ayrılan hücrelere tekrar veriliyor. Dolayısıyla o kişinin plazmasındaki toksinlerden, varsa ağır metallerden, varsa kimyasal toksinlerden, varsa kanserojenlerden, varsa diğer bir takım otoimmün hastalıklara yol açan antijen antikor komplekslerinden ve başka toksinlerden kurtulması sağlanıyor. İlk veriler benim görebildiğim kadarıyla olumlu.
Yine harika bilgiler öğrendik bu bölümde de.
Estağfurullah.
Efendim kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.